Evet, herkese merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz siz de abone olabilirsiniz. Bir video daha çekeyim dedim. Bugün aklıma geldi şimdi. Unutmadan çekeyim dedim. 18-19 yaşlardayız. Bizim arkadaş grubumuz falan vardı böyle siteden şeyden. Böyle belediyeler eskiden hani parklarda falan böyle konserler verirlerdi. Açık hava konser falan. Yani biz de gittik akşamüstü böyle. Kimin konseriydi hatırlamıyorum da sanatçı olarak. 10-15 kişi varız hani böyle. O arada bayağı bir kalabalık oldu tabii. Biz de iki arkadaş öyle bekliyoruz. Şeyde diğer arkadaşlar da geziyorlar işte, markete giden, şey yapan. O ara birbirimizi bir kaybettik. Şimdi bayağı bir kalabalık oldu tabii, biz arada kaldık. İki arkadaş kaldık biz. Önde bayağı böyle kalabalık. Aşağı doğru merdivenler var. Merdivenlere oturmuş işte herkes. Önden iki tane böyle genç bizim yaşlarda, yani bizden bir iki yaş büyüktür belki. Şimdi dönüp arkaya bakıyor. Öyle bir bakınıyor filan, şey yapıyor. Allah Allah dedi. Bizim arkadaşım da bir iki bir içtiydi. Hani kafa hafiften inceden <laughs> güzel oldu. Neyse şimdi bu çocuk öndeki döndü, bir iki baktı filan. Bizimki birden celallendi. Birader ne bakıyorsun hayırdır demez mi? Neyse çocuk şey yaptı filan. Ya kardeş dedi, arkadan dedi arkadaşlar gelecek. Onlara bakıyoruz hani geliyorlar mı filan diye. E filan dedi bir şey de. Dedim oğlum sakin ol, hayırdır ne yapıyorsun filan. Neyse öndeki çocuk bir iki daha böyle döndü baktı. Bizimki gene bir gaza geldi, celallendi. Hayırdır kardeş dedi, ne dönüp dönüp bakıyorsun <laughs> diye. Öyle deyince <clears throat> lan bir baktım ön taraf sıra komple ayağa kalktı bir böyle. Ama nasıl bir 25-30 kişi var. O yani boylu boyunca merdiven komple kalktı. Meğer bunlar hepsi bir grupmuş. Lan dedik şimdi kıracaklar bizi burada güzelce. Ha bizimkiler filan gelse kalabalık da. E onları da bulamıyoruz. Ya neyse araya ben girdim. Ya dedim kardeş kafası güzel filan <laughs> arkadaşım dedim, alttan al dedim. Ya dedi birader dedi arkadaşlar gelecek onlara bakıp duruyoruz. Bu dedi nafta dedi kendi kendine celalleniyor dedi. Ya dedim kafası güzel işte alttan al filan. Neyse zor sakinleştirdim adamları filan. Vallahi 10-15 kişi araya alacaktı bizi yani. Vallahi ondan sonra dedim hadi gel öbür tarafa <laughs> gidelim dedim. Sen gene salça olacaksın bunlara, dayağı yiyeceğiz dedim. Neyse gittik, o ara şanstan bizimkileri filan bulduk. Oturduk oturduk, akşam oldu öyle gece. Bitti konser, dağıldık geldik. Öyle bir anımız olduydu işte.